Bugün 1001 Yemek Tarifi mutfağında sizlerle birlikte kışlık fasulyemi nasıl yapıyorum onu paylaşacağım arkadaşlar. Tarif için gerekli malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar, oradan bakabilirsiniz. Önce uçlarını alıyoruz. Daha sonra fasulyemizi iyice yıkayacağız. Evet arkadaşlar, fasulyemizi temizledik. Şimdi güzelce yıkıyoruz. Evet arkadaşlar, yıkamış olduğum fasulyelerimi bu şekilde ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra ikiye bölüyorum. Bunu ben zeytinyağında kavuruyorum soğanla birlikte. Daha sonra içerisine kıyılmış maydanoz ilave ediyorum. Çok güzel oluyor. Bu şekilde dondurucuya koymak istedim o yüzden. İster ana yemek olarak tüketin, ister et yemeklerinin yanına meze olarak yapın. Çok yakışıyor. Evet, tenceremize suyu dolduruyoruz. Evet, şimdi kaynayan suyuma temizlediğim fasulyelerimi atıyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde atalım. Evet arkadaşlar, istediğim kıvama geldi benim fasulyelerim. Şimdi bunu çıkarıyorum. Soğumasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buzdolabı poşetlerine soğumuş olan fasulyelerimizi güzelce yerleştirelim. Ne kadar pişiriyorsanız, kaç kişilik pişiriyorsanız ona göre poşetlere yerleştirebilirsiniz. Ben buradan 3 poşet çıkaracak şekilde yerleştireceğim. İçindeki hava fazla olunca içine koyduğumuz ürün daha çabuk bozulabiliyor. Pipet yardımıyla havasını alıyoruz. Bu şekilde iyice bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, fasulyemin son hali bu şekilde. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.